Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün A yüz bire geldim ve sizler için erken çekim yapmak istedim. Bakalım ne gibi ürünler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Evet bakalım e, bu hafta A yüz birde neler var hep birlikte görelim. Şöyle ilk göstereceğim ürün şöyle sızdırmaz saklama kapları var. Bunlar böyle ikili olarak satılıyor. E, fiyatları ise bunların seksen beş lira bir fiyatı var. Şöyle sizlere göstereyim. Bu şekilde bunlar. Fiyatları da dediğim gibi seksen beş lira. Bunlar böyle dikdörtgen, pardon kare ikili olarak böyle satılıyor. Ee, biri bir buçuk litrelik, biri de iki buçuk litrelik ve e, Karma Vip Ahmet'in karma plastik ürünleri var. Şöyle pirinç süzgeci var. Şu şekilde bir ürün. Fiyatı yirmi yedi lira ve kum saati, şöyle saklama kabı var. Bu da aynı şekilde. Bunlar yirmi yedi lira. Ve burada da şöyle dörtlü şekilde renkli çerezlikler. Bunların da fiyatları aynı şekilde yirmi yedi lira. Ve burada şöyle kahvaltılıklar var arkadaşlar. Vip Ahmet'in şöyle ikili olarak göstereyim sizlere. Bunlar tane fiyatı yirmi yedi lira bir fiyatı var. Bunlar bu şekilde. Ve çay bardakları var. Ee, bunları da göstereyim sizlere. Fiyatları ise yüz yirmi beş lira bir fiyatı var. Bunlar da Galata çay bardakları olarak geçiyor. Ee, şu şekilde Paşa Bahçe'nin şöyle de varmış. Bunlar da aynı şekilde arkadaşlar. Ve burada da şöyle e, Paşa Bahçe'nin Nova su bardakları var. yüz dokuz lira. Bunlar da üçlü olarak satılıyor. Fiyatları da dediğim gibi yüz dokuz lira. Ve burada kilitli saklama kapları var. Bunlar da üçlü olarak satılıyor set olarak. Fiyatları ise elli beş lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle yuvarlak tepsiler var. Karin markasının. Şöyle fiyatları ise kırk dokuz lira. Bunun böyle farklı renk seçenekleri, desen seçenekleri var. Bunları da göstereyim sizlere. Çok güzel böyle kulplu tepsiler var arkadaşlar. Evet bakalım farklı desenlerini de sizlere göstermek istedim. Şu şekilde de e, farklı bir deseni var arkadaşlar. Gayet güzelmiş. Evet, burada da şöyle borcam var Paşa Bahçe'nin çok amaçlı. Bu da fiyatı seksen dokuz lira bir fiyatı var. Ve her evin markasının termosu var. Bunun da fiyatı seksen beş lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle cam deposu tabakları var arkadaşlar. Fiyatları ise bunların ee, ne kadarmış? Evet bakalım yirmi iki lira olarak görünüyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Bunlar da bu şekilde ürünler.
Evet, burada da Nev markasının şöyle üçlü tavaları var. Fiyatları ise bunların e, dört yüz doksan dokuz lira bir fiyatı var. Bunlar da gayet güzelmiş. Şöyle üçlü olarak satılıyor. Evet, burada da Taçbella'nın e, döküm tenceresi var. Bunun da fiyatı altı yüz doksan dokuz lira bir fiyatı var. yirmi dört santim çapında. Evet, bu şekilde bir tencere arkadaşlar. Gayet güzelmiş. Şöyle kulpları da var. Şöyle bir göstereyim sizlere. Bunlar böyle plastik kulpları takılıyor. Fiyatları da altı yüz doksan dokuz lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle e, Venken markasının natürel kollu rendesi var. Fiyatı ise iki yüz doksan dokuz lira bir fiyatı var. Evet, burada da Apila'nın banyo dijital baskülü var. Fiyatı iki yüz on dokuz lira bir fiyatı var bu şekilde. Evet, burada da Regal'in e, çay makinesi var. Fiyatı bin iki yüz lira bir fiyatı var bu şekilde. Ve burada ütü var arkadaşlar. Arzum markasından iki bin dört yüz voltluk ütüsü. Fiyatı ise bunun bin iki yüz lira bir fiyatı var. Ve burada da e, şöyle tabaklar var. Tabak çeşitleri. Bunların da tane fiyatı elli lira bir fiyatı var. Evet, bu markasının şöyle borosilikat e, bardakları var bu şekilde. Fiyatları ise bunların elli beş lira ve kavanozlar var şöyle. Fiyatları ise bunların on lira bir fiyatı var. Şöyle iki farklı çeşitleri var. Ve burada şöyle, şöyle dekorlu e, ikizler burcu oluyor bu. Bardaklar var. Fiyatları ise bunların otuz dokuz lira bir fiyatı var. Şöyle e, farklı farklı olanlar var arkadaşlar bu şekilde. Bunda bu şekilde bir ürün. Fiyatları ise yüz kırk dokuz lira ve şöyle cam pipetler var. Onların da fiyatları yirmi yedi lira bir fiyatı var. Bunlar da şöyle altılı olarak satılıyor. Ve burada da cam sosluklar var. Bunlar da böyle yeşil, beyaz. Şöyle Arda camın ürünleri. Bir de bakalım şurada da şöyle beyazla e, yeşil gelmiş. Ve burada da şöyle lisanslı beslenme kutuları var. Bunlar da böyle hem kız çocukları için e, hem erkek çocukları için. Şöyle Spider-Man'li de var. E, böyle farklı farklı ürünler. Fiyatları ise otuz dokuz lira bir fiyatı var. Ve figürlü matara var. Ee, bunların da fiyatları yüz yirmi dokuz lira bir fiyatı var. Bunlar da Şöyle modelleri. Evet, farklı modelleri var mı? Bir de şöyle olanlar da var. Ee, fiyatlar ise yüz yirmi dokuz lira bir fiyatı var. Bir de bu şekilde olanı da var arkadaşlar. Şöyle e, fiyatları ise yüz yirmi dokuz lira bir fiyatı var ve burada da kaşıklı baharatlık var. E, üç yüz yetmiş C C çapında bunlar da bu şekilde arkadaşlar. Bunu da böyle kapak şöyle üst kısmı değişiyor renk olarak. Şöyle bu da sade. Evet böyle e, fiyatları ise on yedi lira bir fiyatı var. Şöyle göstereyim. Bunlar böyle kaşıklı oluyor ve bunda da Karin markasının sunum tepsileri var. Bunlar da fiyatları yirmi lira bir fiyatı var. Şu şekilde göstereyim sizlere de. Ve burada da şöyle cam kupa bardakları var. Altılı olarak satılıyor, fiyatları yetmiş beş lira bir fiyatı var. Ve burada da şöyle desenli termos var. E, fiyatı ise seksen dokuz lira bir fiyatı var. Onu da şöyle bir tanesini sizlere göstereyim. Evet, bunlar şu boyda bu şekilde e, bir ürün. Ve burada da sprey yağlıklar var püskürtülü. Onun da fiyatı yetmiş beş lira. Bunlar da böyle üç yüz C C çapında. Evet, bunu da bir göstereyim sizlere. Evet, bu şekilde bir ürün. Evet, böyle hem siyah ve hem beyaz rengi var. Makyaj malzeme organizasyonu var. E, fiyatı iki yüz lira ve cam borosilikat kupa bardakları, fincanlar böyle altılı olarak satılıyor bunlar da. E, fiyatları ise bunların yüz on dokuz lira bir fiyatı var. Şu şekilde e, bir ürün bunlar da. Evet, e, şöyle cam borosilikat e, yağlık var. Bu da bir litrelik ve bunu da göstereyim. Evet, bu da bu şekilde bir ürün. Fiyatı da dediğim gibi yüz doksan dokuz lira yağlık borosikat. Ee, şöyle bir yağlık. Bunların fiyatları tane fiyatı otuz beş lira. Şöyle farklı desenli olanı da var. Onu da göstereyim sizlere. Şöyle e, bunlar gayet güzelmiş. Fiyatları ise otuz beş lira ve burada da Keramika markasının kalpli şöyle çerezlikleri var. E, bunda böyle farklı farklı renk seçenekleri var. Çok böyle güzel canlı renkleri var. Şu şekilde fiyatları ise bunların tane fiyatı yirmi beş lira. Bir de şöyle kırmızı rengi de göstereyim sizlere. Gerçekten de çok canlı e, ve güzel renkleri var bu şekilde. Fiyatları ise yirmi beş lira. Evet, burada da Herevin markasının şöyle ayran sürahileri var. Şu şekilde bunların da fiyatları yetmiş beş lira bir fiyatı var bu şekilde. Ve burada da şöyle tik tak şöyle damlatmaz yağlıklar var. Ahşap kapaklı mı? Yok pardon. Şöyle e, yağlıklar var. İkili olarak satılıyor. Şöyle bir göstereyim. Fiyatları ise yüz dokuz lira. E, bir fiyatı var bu şekilde bunlarda. Evet, burada da şöyle borisikat e, cam böyle iki, üçlü kupa bardakları var. Şöyle göstereyim. Bunların da fiyatı yetmiş dokuz lira. E, bir fiyatı var bu şekilde. Ve burada da şöyle pipetli borisikat bardaklar var. Onu da göstereyim sizlere. Bunlar şöyle iki farklı çeşidi varmış arkadaşlar. İkili ve adet fiyatı olanlar. Şöyle ikili olarak olanı göstereyim sizlere. Ee, şu şekilde ikili. Fiyatları ise yüz on dokuz lira bir fiyatı var. Şöyle açık olanı göstereyim. Evet, bunlar bu şekilde arkadaşlar. Gayet e, güzelmiş. Ve bakalım başka bak. Ve burada da yine böyle dondurma kaseleri var. Onu da göstereyim sizlere. Ee, şu anda bunun fiyatını göremedim ama şöyle sizlere göstermek istedim bu şekilde. Ve burada çay bardakları var altılı, heybeli. Bunlar da altılı olarak satılıyor şu şekilde. Fiyatı doksan dokuz lira ve şöyle ikili dondurma kaseleri var. Onu da göstereyim şu şekilde. Fiyatları ise yüz on beş lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle altılı kavanoz var. Şöyle küçük. Bunların da fiyatları elli beş lira bir fiyatı var. Şöyle bardaklar var kulplu. Fiyatları ise e, bunlar on dokuz lira bir fiyatı var bu şekilde. Evet, burada da şöyle pasta tabakları var. Şu şekilde e, Kütahya porselenin fiyatları ise kırk dokuz lira bir fiyatı var. Şöyle de e, pasta tabakları var. Şöyle servis tabakları. Bunlar da aynı şekilde fiyat kırk dokuz lira ve standlı böyle yağlık var. Metal standlı şu şekilde. Fiyatı yetmiş beş lira e, bir fiyatı var. Ve burada da şöyle e, kulplu kesim panosu var. Şöyle fiyatı ise elli dokuz lira ve saklama kapları var. Şöyle altı yüz milimlik oluyor. Fiyatları ise on dokuz lira bir fiyatı var. Şöyle parti bardakları var. Onu da göstereyim. Fiyatları ise otuz dokuz lira bir fiyatı var. Bunlar böyle dörtlü olarak satılıyor. Şöyle de parti tabakları var. Bunlar da elli dokuz lira ve parti kaseleri var. Bunlar da şöyle dörtlü olarak satılıyor. Fiyatı kırk dokuz lira bir fiyatı var. Şöyle de saklama kapları var. Bunlar da gayet güzelmiş ikili olarak.
Pardon, üçlü olarak satılıyor. Şöyle. Ee, bunun böyle farklı renk seçenekleri de var. Göstereyim sizlere bu şekilde. Fiyatları ise elli dokuz lira ve hamur leğenleri var. Şöyle şeffaf renkte, fiyatları ise yetmiş beş lira bir fiyatı var arkadaşlar. Ve burada da şöyle kaşıklı baharatlıklar var. Onları da şöyle bir göstereyim sizlere. E, fiyatları ise bunlar otuz beş lira e, bir fiyatı var bu şekilde. Bas aç saklama kapları var. Şöyle fiyatları ise bunların kırk beş lira bir fiyatı var bu şekilde. Evet, burada da şöyle ekmek sepetlikleri var. Şöyle göstereyim. Bunların da fiyatları otuz lira bir fiyatı var bu şekilde. Evet, burada da şöyle e, kahve tepsileri var bu şekilde göstereyim sizlere. Şöyle fiyatları yirmi dokuz lira ve büyük kase e, tepsiler var. Onları da göstereyim. Fiyatları ise bunların kırk dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve burada da şöyle saklama kapları var arkadaşlar. Tren. Bunların da fiyatları elli beş lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle kilitli saklama kapları var. Fiyatları ise elli beş lira bir fiyatı var. Ve burada da şöyle e, kavanoz var. Taşıma e, kuplu üç litrelik, fiyatı elli beş lira ve daha büyük boyu var. Fiyatları ise yetmiş beş lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle ikili yağlıklar var. Tik tak e, cam e, damlatmaz. Şöyle göstereyim. Fiyatları yüz dokuz lira bir fiyatı var. Bunlar da bu şekilde ürünler. Fiyatları da e, dediğim gibi her biri yedi yüz yirmi cc çapındaki bu şekilde e, ürünler. Ve burada da şöyle çay bardakları var. Onları da göstereyim. E, heybeli fiyatları ise doksan dokuz lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle fırın kek kalıpları var. Şöyle göstereyim. Ee, bunların da fiyatları iki yüz on dokuz lira bir fiyatı var. Ee, bu şekilde. Ve burada da yine böyle farklı kek kalıpları var. Baton e, burada şu şekilde. Onu da göstereyim. Fiyatı ise bunda e, iki yüz on dokuz lira bir fiyatı var. Şöyle bacalı kek kalıbı olarak e, geçiyor. Şu şekilde göstereyim. Evet, bunlar da bu şekilde. Evet, burada da şöyle maymun desenli e, beslenme kapları var. Onları da göstereyim sizlere. E, şu şekilde. Evet, bunların şu anda gerçi fiyatını göremedim ama şöyle sizlere göstermek istedim.
Ee, ve burada da şöyle tepsiler var. Bunları da göstereyim. E, fiyatları ise bunlar e, otuz lira bir fiyatı var bu şekilde. E, bunların tabii farklı desenleri var arkadaşlar. Şöyle e, göstereyim. Evet, burada da şöyle kahve tepsileri şu şekilde de fiyatları ise yirmi dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. E, bu şekilde. Evet, burada da şöyle saklama kapları var arkadaşlar. Küçük boyunu göstereyim. Ee, evet, şöyle iki farklı desen e, modeli, şöyle bir büyüklüğü var. Bunu da şu anda fiyatını göremedim. Ee, ve burada da şöyle rende var. Onu da göstereyim. Ee, ürünler, ben de aynısını kullanıyorum çünkü şöyle farklı renk seçenekleri de var tabii ki. Şu şekilde e, ürünler. E, otuz adet e, küp var böyle. Çok güzelmiş bunlar böyle arkadaşlar. Fiyatı ise dediğim gibi otuz iki lira bir fiyatı var. Ve şöyle bas aç e, mikrodalga fırında e, giren şöyle üçlü saklama kabı. Bunlar da fiyatları kırk beş lira. Tabii bunun da böyle farklı renk seçeneği var. Onu da göstereyim. Şu şekilde de e, renk seçeneği var. E, ve pembe renk, şöyle pembe rengini de göstereyim sizlere. Bunlar üçlü olarak satılıyor. E, fiyatları ise kırk beş lira bir fiyatı var ve burada da e, şöyle, evet, şurada da şöyle göstereyim. Erzak kapları var. Fiyatları ise bunların kırk beş lira bir fiyatı var. Şöyle gri kapaklı olanı da var. Şu şekilde bunlar da bir virgül yedi litrelik oluyor ve burada da miksel saklama kapları olarak geçiyor. Pardon, böyle etiketi yanlışmış arkadaşlar. Şöyle saklama kapları var. Fiyatları ise bunların elli dokuz lira bir fiyatı var ve burada da üçlü saklama kapları var Hobby Life markasının. Şöyle bunlar e, bu şekilde şöyle göstereyim. Fiyatları ise bunların elli beş lira. Ve burada da üçlü mikrodalga tencereler var. üç buçuk litrelik oluyor. Fiyatı seksen dokuz lira. Evet, bunu da şöyle sizlere göstereyim. İki farklı böyle renk seçeneği var. Evet, bu şekilde üçlü olarak göstereyim sizlere. Fiyatları ise dediğim gibi seksen dokuz lira bir fiyatı var. Şöyle küçük boy, orta boy e, ve şöyle büyük boyu var bu şekilde. Evet, burada da şöyle limon sıkacakları var. Fiyatları ise on beş lira bir fiyatı var. Bunlar da gayet güzelmiş. Şöyle iki farklı renk seçeneği var. Ee, ve burada da şöyle piknik seti var. Şöyle fiyat ise yüz kırk dokuz lira bir fiyatı var. İşte burada böyle miksel kabı varmış arkadaşlar. Şöyle üçlü olarak satılıyor. Hem gri hem beyaz renkte olanı şöyle. Fiyatları ise elli dokuz lira bir fiyatı var. Ve burada da uzun böyle e, derin saklama kapları var. Onu da göstereyim. Bir tanesini sizlere böyle gri kapaklı. Şöyle fiyatları ise otuz dört lira bir fiyatı var bu şekilde bunlar da arkadaşlar. Ee, ve burada da şöyle katlanabilir e, çamaşır selesi var. Ve şöyle açık bir tane var, onu göstereyim sizlere. Bunlar da bu şekilde arkadaşlar. Şöyle fiyatları ise yüz kırk dokuz lira bir fiyatı var. Ve burada da şöyle sepetler var. Bunların da fiyatları seksen beş lira. Şöyle farklı farklı renk ve model seçenekleri var. Bu şekilde ve düzenleyici var. Bu da on üç litrelik oluyor. Bayağı büyük. Fiyatı ise kırk iki lira ve burada da şöyle mandal sepeti var. Fiyatı otuz beş lira bir fiyatı var. Evet, burada da Raydan markasının kulplu çay bardakları var. Onu da göstereyim. Altılı olarak satılıyor şu şekilde. Fiyatları ise seksen dokuz lira bir fiyatı var. Evet, onu da göstereyim sizlere. Ee, evet, bu şekilde e, çay bardakları. Şöyle kulplu. Evet, burada da Jambu markasının bambu kapaklı borosikat e, yağlıkları var. Onu da göstereyim. Fiyatı yüz seksen dokuz lira bir fiyatı var. Bunlar da şu şekilde e, ürünler. Bunlar gayet güzelmiş arkadaşlar. dokuz yüz milimlik e, şöyle plastik kapaklı ve burada da böyle şurası böyle silikonlu, gayet güzelmiş bence. Çok güzel bir ürün. Ve ikili standlı yağlık var. Onu da göstereyim sizlere. E, fiyatı ise bunun yetmiş beş lira bir fiyatı var. Onu da göstereyim bu şekilde. Evet, bu şekilde bir ürün arkadaşlar. Ve burada da altılı pasta tabakları var. Şöyle. Ee, bunların da fiyatları yüz yirmi dokuz lira bir fiyatı var bu şekilde bunlarda. Evet, burada da şöyle kapaklı servis tabağı var. Göstereyim sizlere.
Bunların da fiyatları iki yüz on dokuz lira. Bir böyle gayet güzelmiş. Şöyle kapağı da bayağı büyük. Şöyle servis tabağını da ayrı göstereyim sizlere bu şekilde. Ve kapağını da ayrı bir şekilde göstereyim arkadaşlar. Şöyle fiyatları iki yüz on dokuz lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle e, cam kupa bardakları var. Onları da göstereyim. Fiyatları ise bunların on sekiz lira bir fiyatı var ve espresso bardakları var. Onu da göstereyim sizlere. Bunlar da bu şekilde yetmiş beş cc çapında, fiyat ise on dokuz lira bir fiyatı var. Evet, Luminak markasının yemek tabakları, tatlı ve kaselerin fiyatı otuz beş lira arkadaşlar. Şöyle sizlere göstereyim. Ve servis tabakları da aynı şekilde böyle Luminak markasının bu şekilde de kasesi var arkadaşlar. Ve tabağını da göstereyim. Fiyatları ise bunların e, otuz beş lira tane fiyatı. Bu şekilde e, fiyatları arkadaşlar. Şöyle yemek tabağı da var. Onu da göstereyim. Bunlar da aynı şekilde fiyatları otuz beş lira bir fiyatı var. Şöyle siyah renkte olanı da var, göstereyim. Ee, ve burada şöyle de servis tabağı var. Ee, yemek tabağı olarak geçiyor bu da. Ee, fiyatı ise bunlar otuz beş lira bir fiyatı var arkadaşlar. Ve burada da şöyle ahşap standlı kahvaltı seti var. Onu da göstereyim sizlere. Fiyatı iki yüz yirmi dokuz lira bir fiyatı var. Bir bakalım. Şöyle e, bir ürün çok güzelmiş. Bu şekilde e, fiyatı ise iki yüz yirmi dokuz lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle kaşıklı baharatlık var. E, fiyatı ise bunların otuz beş lira bir fiyatı var bu şekilde. Ve üçlü böyle baharatlık seti var. Şöyle göstereyim. Fiyatları ise yüz yirmi dokuz lira bir fiyatı var ve burada da şöyle nofros saklama kapları var. Şu şekilde fiyatları ise yirmi lira. Şöyle göstereyim, iki farklı çeşidi var ve burada böyle büyük boy olanı var. üç buçuk litrelik. Fiyatları ise bunların kırk beş lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle metal süzgeçler var. Onu da göstereyim sizlere bu şekilde. Fiyatları ise bunlar tane fiyatı doksan dokuz lira bir fiyatı var bu şekilde arkadaşlar. Evet, burada da şöyle dekorlu bardaklar var. Onu da göstereyim sizlere. Fiyatları ise bunların otuz dokuz lira tane fiyatı. Şu şekilde de farklı renk seçenekleri de var. Şöyle de göstereyim sizlere. Çok güzel böyle renk seçenekleri var arkadaşlar. Şöyle de göstereyim. Bütün renklerini göstermek istedim. Gerçekten de çok güzel e, renkleri var. Şöyle.
Fiyatları da otuz dokuz lira bir fiyatı var ve desenli matara çeşitleri var. Fiyatları otuz beş lira bir fiyatı var ve sosluklar var. Şöyle cam sosluklar, fiyatları ise bunlar otuz beş lira bir fiyatı var. Evet, burada da Arzu markasının mini fırını var. Fiyatı ise üç bin iki yüz doksan dokuz lira bir fiyatı var. Ve burada da Arzu markasının blender seti var. El blender seti dokuz yüz milimlik, üç yıl garantili, fiyatı bin dört yüz lira bir fiyatı var. Ve burada da Sinbo'nun e, otomatik Türk kahve makinesi var. Fiyatı sekiz yüz lira. Ve burada da şöyle vücut analiz baskılı şöyle baskülü var şu şekilde. E, fiyatı ise bunun ne kadarmış? dört yüz otuz dokuz lira bir fiyatı var bu şekilde bir ürün. Ve şöyle e, buhar kırışık giderici var, buharlı. Fiyatı altı yüz doksan dokuz lira bir fiyatı var arkadaşlar. Ve şöyle ekmek kızartma makinesi var. Fiyatı ise bunun e, beş yüz kırk dokuz lira. Ve Arzu markasının şöyle e, saç kurutma makinesi var. Fiyatı altı yüz kırk dokuz lira ve Sinbo'nun da var. Onun da fiyatı dört yüz yirmi dokuz lira bir fiyatı var. Ve Fanto'nun şöyle süpürge makinesi var. üç yıl garantili. Fiyatı iki bin beş yüz doksan dokuz lira bir fiyatı var. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.